Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi projemizin en heyecanlı kısmına, yani yapay zeka beynimizin mimarisini, katmanlarını tasarlamaya geldik. Bunu Legolarla bir yapı inşa etmek gibi düşünebilirsiniz. Her bir katman bir öncekinin üzerine yeni bir yetenek ekleyecek. Şimdi şöyle geleyim bir alt satıra. Şöyle model diye bir değişken oluşturacağım. Buraya sequential içerisinde şu şekilde köşeli parantezlerimi de açayım. Şurada kodlarımı yazmaya başlayayım artık. Şimdi burada TensorFlow'a diyoruz ki sana vereceğim katmanları üst üste sırayla sequential dizerek yeni bir model oluştur. Aslında bu modelimizin iskeletini oluşturacak. Şöyle conv2d diyeceğim, tamam mı? Hemen içerisine şu şekilde geleceğim, bir parantez açacağım. Buraya 32 diyeceğim, virgül diyeceğim. Şöyle bir aç kapı parantez daha yapacağım. Sonra 3 3 diyeceğim. Şimdi burada ne demek istedim, biraz bunun üzerine konuşalım. Sonrasında da şöyle bir virgül atalım. Buradan devam edelim. Arkadaşlar, bu modelimizin ilk göz katmanı. Buna konvolüsyon katmanı diyoruz, tamam mı? Buradaki 32 farklı büyüteç, yani filtre var demek oluyor. Her bir büyüteç resimdeki farklı bir deseni, dikey çizgileri, yatay çizgileri, eğrileri aramaya odaklanıyor. Ne kadar çok filtre, ne kadar çok desen varsa o kadar çok tanıma yeteneği ortaya çıkıyor. Buradaki 3 3 değerleri ise her bir büyütecin boyutunu belirtiyor. 3 x 3 piksellik küçük pencereler resmin üzerinde gezinerek desenleri arayacak. Sonrasında şöyle bir boşluk daha bırakayım. Activation eşittir ReLU diyeceğim. Tabii ki bunu şu şekilde tırnak içerisinde vereceğim. Sonrasında bir virgül daha atacağım. Buraya da input shape'imi vereceğim. Tamam mı? Şu şekilde. Bu da pardon, shape yazamadım bir türlü. Şurada aç kapı parantez yapalım. Bu da dursun. Şimdi şuradaki aktivasyon ReLU üzerinde konuşalım. Bu modelin beyin hücresi, yani aktivasyon fonksiyonu arkadaşlar. Bir desen bulduğunda o nöronun ateşlemesini, yani aktif olmasını sağlıyor. ReLU en popüler ve en verimli fonksiyonlardan bir tanesi. Hemen devam ediyorum. Input shape'ten devam edeceğim. Bu sadece ilk katmanda oluyor. Modele diyoruz ki sana vereceğim resimler, biz en son hatırlarsanız şurada işte ne demiştik? 256'ya 256 piksel boyutunda işte ya da genişliğinde vesaire.
3 renk katmanına sahip. Kırmızı, yeşil ve mavi olacak. Modele kapının boyutunu söylüyoruz aslında. Sonrasında şuraya geleceğim. Burada diyeceğim ki şu şekilde image height diyelim. İlk yüksekliği verelim. Sonrasında da genişliğimizi vermiş olalım. Sonrasında da dediğim gibi kırmızı, yeşil, mavi şeklinde renklerimizi belirtelim. Sonrasında şöyle şunu hemen kapatayım şöyle şu şekilde. Şöyle aşağıya ineceğim. Buraya max pooling diyeceğim ama şuraya bir virgül atayım. Hemen hata almadan max pooling 2D diyeceğim. Şöyle aç kapa parantezimi de yapayım. Şimdi biraz da bunun özelinde konuşalım. Şuraya 2 2 değerlerinde vereyim. Şimdi bu katman bir özet çıkartma katmanı arkadaşlar. Buna havuzlama katmanı da deniyor. 2,2 dediğimiz değerse bir önceki katmanın bulduğu desen haritasına bakıyor. İşte her 2 çarpı 2'lik alandaki en güçlü, en belirgin deseni alıyor ve geri kalanını atıyor. Bu resmin boyutunu küçülterek hem hesaplama yükünü azaltıyor hem de en önemli özellikleri gürültüden ayıklayarak öne çıkarıyor. Tıpkı bir metnin özetini çıkarmak gibi düşünebilirsiniz. Hemen buraya bir virgül atıyorum. Bir alt satıra iniyorum. Tekrar conv2d diyeceğim şöyle. Aç kapa parantezimi yapacağım. Bu sefer 64 diyeceğim şöyle. 3,3 diye devam ediyorum. Sonrasında da activation şöyle, tamam mı? Eşittir tabii ki ReLU diyorum. Şimdi aynı işlemi tekrarlayacağım ama daha fazla büyüteçle, yani 64 farklı büyüteçle tamamlayacağım. İlk katman basit çizgileri bulduysa bu 64 ve işte bir sonraki yazacağım 128'lik filtreli katmanlar o basit çizgileri birleştirerek daha karmaşık desenleri, işte ağaç dokuları, duman kıvrımları gibi şeyleri, görselleri işte tanımayı öğrenecek. Her katmanda modelimiz daha akıllı ve daha anlayışlı hale gelecek, tamam mı? Şöyle bir virgül daha attım şuraya. Yine havuzlama katmanımı da ekliyorum aynı şekilde. 2,2 dedim. Bir alt satıra indim. Şunu aynı şekilde kopyalayacağım. Şöyle geldim buraya. Tamam mı? Bu sefer 128 diyeceğim. Sonrasında havuzlama katmanımdan da bir kopya daha yaratayım şu şekilde. Bunu da şuraya bırakayım. Tamam. Buraya kadar her şey çok güzel. Artık hani buraları anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Sonrasında şöyle iki boşluk bırakacağım. Şöyle buraya geleceğim. Flatten diyeceğim. Şöyle aç kapa parantezimi de yaptım. Tüm desenleri bulduktan sonra artık Karar aşamasına geçmeden önce bu iki boyutlu desen haritalarını alıp uzun uzun tek bir sıra halinde dizmemiz gerekiyor. Flatten katmanı o karmaşık haritayı alıp bir sucuk gibi böyle bir Kayseri sucuğu gibi böyle dümdüz tek bir çizgi haline getirecek. Tamam mı? Şöyle aşağı indim. Burada şöyle dense diyeceğim. 512 diyeceğim. Şuraya da activation tabii ki ReLU diyeceğim. Tamam mı? Şimdi burada ne dedik? Biraz da bunun üzerine konuşalım. Bu modelin mantık yürütme katmanı aslında bona ne demek ya? Buna yoğun katman yani dense diyoruz, tamam mı? Flatten ile elde ettiğimiz o uzun çizgideki tüm bilgileri alıyor. Hepsini birbirine bağlıyor ve o resmin genel içeriği hakkında bir sonuca varmaya çalışıyor. Buradaki 512 bu katmanda 512 mantık nöronu olduğunu aslında belirtiyor. Tamam mı? ReLU zaten biliyorsunuz. Şöyle sonrasında dropout diyeceğim. Buraya da 0.5 diyeceğim. Bu modelimizin sigorta katmanı arkadaşlar. Eğitim sırasında bir önceki katmandaki 512 nöronun rastgele %50'sini geçici olarak kapatıyor. Bu modelin sadece birkaç nörona aşırı güvenmesini yani ezberlemesini engelliyor. Onu daha esnek ve daha genelleyici olmaya zorluyor aslında, tamam mı? Sonrasında şöyle bir alt satıra ineceğim. Yine dense diyeceğim. Şöyle bir virgül diyeceğim. Bu sefer activation, şöyle activation eşittir sigmoid. Tamam mı? Evet, ReLU'dan başka yeni bir şey daha öğreneceğiz şimdi. Bu aslında final kararı veren yargıç katmanı arkadaşlar. Buradaki bir değeri ise sadece bir nöronu var. Çünkü vereceği tek bir karar var. Bu resim yangın mı yoksa yangın değil mi? Bunu aslında belirtiyor. Şimdi buradaki activation sigmoid dediğimizde bu aktivasyon fonksiyonu çıktığı her zaman 0 ile 1 arasında bir sayıya sıkıştırıyor. Bu sayı bir olasılığı temsil ediyor. Örneğin 0.98 çıkarsa bu resmin non-fire yani yangın değil olma olasılığını %98 olarak gösteriyor anlamına geliyor arkadaşlar. Tamamdır.
Çok güzel. Artık modelimizi derlemeye başlayalım istiyorum. Şimdi burada bir compile işlemi yapacağız. Compile dediğim hani burada artık şuradaki işlemlerimiz bitti. Şunu şöyle kapatayım. Şuradan bir çıkalım. Yazacağımız kodlar karışmasın. Bu arada şurada bir hatamız varmış. Şuraya bir virgül koyalım. Bunun dışında burada bir hatamız var mı? Bakayım. Şurada bir hata gösteriyor da bakayım virgül hatamız falan mı var? Onlara bir bakayım. Evet, şurada bir virgülümüz daha eksikmiş. Şöyle bakayım. Şurada da bir virgülümüz eksikmiş. Başka bir yerde bir hatamız var mı? Virgül hatamız vesaire. Şuraya da bir virgül atalım. Evet, en son hatamız gitmiş olsun. Şurayı şöyle biraz yukarı çıkarayım. Çok aşağıda kalmışız. Şöyle ekranımızı ortalayalım. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada artık ne yapacağız? Dediğim gibi bir compile işlemi yapmamız gerekiyor. Şimdi gelip biraz da onun üzerinde konuşalım. Şöyle oluşturduğumuz şu modeli alacağız artık. Model nokta compile diyeceğiz, tamam mı? Şöyle aç kapa parantezimi de yapayım. Optimizer eşittir. Şöyle Adam diyeceğim. Tamam mı? Sonra bir virgül atacağım. Loss diyeceğim. Eşittir. Binary. Şöyle hatta pardon şu şekilde cross entropy yazabilirsem. Evet, yazdım valla. Şimdi metrics'e değerinde vereyim şu şekilde. Geleyim buraya. Accuracy. Tamam mı? Şu şekilde verelim. Şimdi burada ne yaptık? Abi böyle yine yazdın yazdın da burada ne yaptık ya? Biraz bundan bahset. Hadi bahsedelim. Şimdi burada modelimizi aslında nasıl öğreneceğini söylüyoruz. Optimizer Adam dediğimiz bu modelin öğrenme stratejisi. Yani Adam optimizasyonu. Modelin hatalarından ders çıkararak kendini en verimli şekilde nasıl düzelteceğini belirliyor. En popüler ve genellikle en iyi çalışan seçenektir. O yüzden biz buna adam adam deriz. <laughs> Bu işin esprisi çok iğrenç bir espri oldu ama <laughs> devam edeyim. Şimdi hemen şuradaki Loss Binary Cross Entropy'ye geleyim. Bu modelin hata ölçüm yöntemidir. Modelin bir tahminde bulunduğunda bu fonksiyon gerçek cevap ile tahmin arasındaki farkı, yani kaybı ya da işte hatayı hesaplıyor arkadaşlar. Binary ikili, yani çünkü bizim iki sınıfımız var. Yangın ya da değil anlamında aslında bunu belirtmiş oluyoruz. Metrics accuracy dediğimizde eğitim sırasında bize hangi bilgiyi göstermesini istediğimizi belirtiyoruz. Accuracy dediğimiz doğruluk. Bize her adımda modelin yüzde kaç oranında doğru tahmin yaptığını gösterecek arkadaşlar. Şimdi artık modeli eğitme kısmına geliyoruz. Yani sihrin gerçekleştiği an. Beynimizin mimarisini de tasarladık. Nasıl öğreneceğini söyledik. Şimdi geldik o sihirli ana, eğitmeye başlamaya. İşte bir bebeğin yürümeyi öğrenmesi gibi düşünebilirsiniz bunu. Deneme yanılma yöntemiyle kendini geliştireceği bir süreç olacak burası. Şimdi ilk olarak şöyle print diyeceğim, tamam mı? Şöyle aynen çift tırnak vereyim buraya. Şöyle ters slash yapacağım. N, tamam mı? Diyeyim ki model eğitimi başlıyor. Tamam mı? Şu şekilde 3 nokta. Bu işlem biraz zaman alabilir. Şimdi arkadaşlar, kullanıcıya birazdan başlayacak olan ve zaman alabilecek eğitim süreci hakkında bir bilgilendirme mesajı göstereceğiz. Çünkü programın donduğunu düşünmemesi gerekiyor kullanıcının. Hani böyle ekran açıldı, böyle simsiyah ekran görünmesin. Yani bir şey yazsın ki adam ha iyi ya tamam bekleyin falan desin yani. Mantık tamamen bu. Sonrasında da şöyle history diyeceğim. Tamam mı? Model.fit, yani bu yeni bir değişken oluşturuyorum burada. Model.fit dedim. Her şeyin başladığı aslında komut bu. Fit İngilizce'de uyum sağlamak, öğrenmek gibi bir anlama geliyor. Bu komutla TensorFlow'a diyoruz ki hazırladığım bu modeli sana vereceğim verilerle eğitmeye başla. History eğitim sürecinde olan her şeyi, her adımdaki işte başarı, hata oranı vesaire gibi şeyleri daha sonra analiz etmek üzerine bir kayıt defteri gibi bir şeye aslında not almasını söylüyoruz. Yani history bu işe yarıyor. Tamam, history bu işi yapacak yani. Aslında bir değişken yani, bir şey değil. Tamam. Çok güzel. Şimdi bunun içini biraz dolduralım. Train generator diyeceğim. Sonrasında epochs şöyle 15 diyeyim. Hadi buna şöyle. Pardon, eşittir yapamadım. Heh, tamam, yaptım şimdi. Sonrasında da validation şöyle data yazabildim mi? Yazamadım mı? Yazdım herhalde. Validation data validation şöyle validation Generator oldu mu? Bunu da yazdım mı? Yazdım herhalde ya. Yani doğru. Şimdi biraz bunlar üzerinde de konuşalım. Bu Train Generator nedir? Arkadaşlar, modele ders kitabı olarak daha önce hazırladığımız eğitimin resimlerini Train Generator'la veriyoruz. Model bu resimlere bakarak aslında öğrenmeye başlayacak. Epochs 15 dediğimizse bu çok aslında önemli bir parametre. Epoch modelinin tüm eğitim veri setinin üzerinden baştan sona kadar kaç kez geçeceğini belirtiyor. Yani Epochs 15 demek tüm resim kartlarını al, bir kez bak, öğren, sonra başa dön, aynı kartlara bir daha bak, öğrendiklerini pekiştir. Bu işlemi toplam 15 tur yap demek. Her turda modelimiz biraz daha akıllanacak. Bunu 25'te yapabilirsiniz, 35'te yapabilirsiniz. Hani program için zamanınız varsa olabildiğince bunu artırabilirsiniz. Ben 15'i şimdilik yeterli olarak görüyorum. Sonrasında Validation Data Validation Generator dediğimiz şu kısım ise aslında bu modelin sınav kağıdı arkadaşlar. Her bir tur, yani her bir epoch bittiğinde modelin gerçekten öğrenip öğrenmediğini yoksa sadece ezber mi yaptığını anlamak için ona hiç görmediği test resimlerini Validation Generator olarak gösteriyoruz. Bu onun gerçek dünya performansını ölçmemizi sağlıyor. Şimdi buraya kadar her şey çok güzel. Eğitim bitmiş oldu. Modelimiz artık yangınları tanıyabiliyor. Ama bu bilgi sadece şu an bilgisayarın hafızasında. Programı kapatırsak her şey unutulacak yani. İşte bu yüzden o değerli beyni kalıcı hale getirmemiz, yani yeni bir dosyaya kaydetmemiz gerekiyor. O yüzden şöyle model nokta save diyeceğim. Tamam mı? Bunu şöyle geleyim. İşte alev radari model nokta h5 gibi bir dosyaya kaydedeyim. Bu komutla eğittiğimiz modeli alıp tüm öğrendiği bilgilerle, tüm katmanlarıyla ve milyonlarca bağlantısıyla birlikte alev radarı model H5 adında aslında tek bir dosyaya kaydediyoruz. Bu dosya artık bizim taşınabilir, istediğimiz zaman kullanabileceğimiz yapay zeka beynimiz olmuş oldu. Şimdi kullanıcıya eğitim bittikten sonra şöyle bir mesaj gösterelim. Diyelim ki mesela eğitim, model eğitimi tamamlandı diyecektim de neyse, eğitim tamamlandı diyelim şöyle. Ve model işte alev, radari, işte neydi?
Model alev radari model nokta h5 mi demiştik şöyle olarak kaydedildi diyelim. Şu şekilde bilgi de vermiş olalım. Kullanıcıya eğitimin başarıyla bittiğini ve modelin kalıcı olarak kaydedildiğini söyleyelim. Çok güzel, modelimize eğittik, kaydettik. Peki ne kadar iyi öğrendi? İşte karnesi nasıl ve şimdi hani eğitim sürecinde aldığımız şu history notunu kayıt defterini açıp aslında öğrenme serüvenini bir grafiğe dökelim. Çünkü şurada hatırlarsanız Matplotlib'i import etmiştik. Bunu kullanarak aslında bir grafik oluşturmaya çalışacağız. Şöyle geleyim, şöyle accuracy diyeceğim. Şöyle ek dedim. Bir türlü yazamadım ha. Şöyle tamam. History nokta history dedim. Tamam mı? Şöyle köşeli parantezimi açayım. Şuraya accuracy'yi vereyim. Tamam mı? Şöyle. Şimdi kayıt defterinden, yani history'den bir epoch'taki eğitim setindeki doğruluk oranlarını çekip buradaki accuracy'nin kısaltılmış olan değişkene atacağım. Sonrasında şöyle val ek diye başka bir değişken oluşturayım. Buraya da geleyim. History nokta history diyeceğim. Şöyle. Buraya da şöyle val accuracy de vereyim şu şekilde. Aynı şekilde her bir epoch'taki sınav doğrulama setindeki doğruluk, yani value accuracy'nin oranlarını çekip val acc değişkenine aktaracağım. Bizim için en önemli adım aslında burası. Şöyle bir aşağıya geleceğim. Loss diye bir değişken oluşturacağım. Buraya da history nokta history diyeceğim. Şöyle bunu ya da doğru yazdım değil mi? Tamam. Loss diyeceğim ve şöyle val, hatta şöyle yapayım. Val loss eşittir diyeceğim. History nokta history val loss diyeceğim. Şu şekilde. Şimdi burası da arkadaşlar doğruluk oranlarının tam tersi olan hata, yani kayıp ya da işte loss oranlarını çekecek. Model ne kadar öğrenirse bu sayılar o kadar düşmeli. Aslında şöyle geleyim buraya. Epochs range diyeceğim. Şimdi de şöyle, tamam mı? Range değerinde 15 olarak şöyle vereceğim. Grafiğimizin x eksenini, yatay çizgilerini yani oluşturuyoruz burada. 15 epochs'umuz olduğu için bu sıfırdan 14'e kadar olan bir sayı listesi oluşturacak aslında bize. Şöyle geleyim, plt.figure diyeceğim, şöyle fig size'ını da eşittir 15'e 7 olarak vereceğim. Şimdi grafiği çizeceğimiz boş bir tuval oluşturacağız. Bunun boyutu da 15 birime 7 birim genişlik ayarında olacak diyorum aslında. Plt nokta şöyle subplot diyeceğim. Bunu da şöyle 1, 2, 1 şeklinde verebilirim. Tuvalimizi iki parçaya böleceğiz arkadaşlar. Bu komut bir satır iki sütunluk işte alanın birinci sol kısmını aslında çizim yapmaya başla demek oluyor. Sonrasında şöyle aşağıdan devam edeyim. Şöyle hatta biraz şurayı şöyle çok aşağı sıkışmasın. Şöyle yazıyı biraz ortalayalım. Şuradan devam edeyim ben. plt.plot diyeceğim. Şimdi de epochs range'ini şöyle vereyim. Sonrasında accuracy'yi vereyim. İşte label'a da şöyle geleyim. Eğitim başarısı diyeceğim. X ekseninde epoch sayıları, Y ekseninde ise eğitim başarı oranları olacak şekilde bir çizgi grafiği, yani bir plot çizdireceğim. Label ile bu çizginin ne anlama geldiğini belirtmiş olacağız. Şimdi şöyle geleyim, plt.savefig diyeceğim. Bunu da şu şekilde eğitim grafigi.png diye bir dosyaya kaydedeyim. Tüm bu çizdiğimiz güzel grafikleri işte eğitim grafiği png adında bir resim dosyası olarak proje klasörümüze kaydetmiş olacağız. Artık modelimizin karnesi kalıcı hale gelmiş olacak. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar, buraya kadar her şey tamamlandı. Sıfırdan başladığımız bu yolda önce NASA'dan veri çektik. Sonra o veriyi bir haritaya dönüştürdük. Ve en sonunda o haritayı akıllandıracak bir yapay zeka beyni inşa ettik. Bu proje bir fikrin nasıl koda, kodun nasıl veriye, verinin ise nasıl anlamlı bir sonuca dönüştüğünün en güzel kanıtı. Umarım bu seri sizi sadece Python'ı ya da işte yapay zekayı öğretmekle kalmamış, aynı zamanda o içinizdeki o yapabilirim hissini de ateşlemiştir. Unutmayın, elinizdeki klavye sadece bir yazı aracı değil, aynı zamanda dünyayı değiştirebilecek, sorunlara çözüm üretebilecek çok güçlü bir araç. Bana katıldığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Ve en önemlisi düşünmekten, denemekten, hata yapmaktan asla korkmayın. Şimdi bu dosyamızı kaydedeceğiz artık. Sonrasında bir sonraki derste bu projeyi çalıştıracağız arkadaşlar. Aslında projeyi tamamlamış olduk. Burada duralım. Dersi çok daha fazla uzatmayacağım. Bir sonraki derste projeyi çalıştırarak artık sonuçları görmeye başlayalım.